Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Battlefield ile karşınızdayım yine. Amiens haritasında Automatica ile oynamaya çalışacağım. Bu harita fena değil. Çok çatışmalı dönüyor. O yüzden seviyorum. Bakalım güzel bir video çıkarabilirim umarım. Hadi bakalım başlayalım. Şuraya bomba atayım. Oraya girdiler çünkü. Haritadan gördüm. D tarafında var düşmanlar. D'ye doğru gidelim. Arkamızdan da geliyorlar. Mini haritada 3-5 kişi görüyorum. Automatica ile biraz uzaktan uzaktan deneyeceğiz bir şeyler ama bakalım. Güzel, şöyle ilk killimizi aldık arkadaş sağ olsun. Uzak mesafede kötü. Otomatik oynuyorum yani, uzak mesafede alamazsın ama yakın mesafede parçalarım. Dayılar size kim sıkıyor be? Yanıyorsunuz, bir şey oluyorsunuz. Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Oraya gidemeyeceğim ya, orada tank mı bekliyor? Çok parladı ekran. Şu kapı mı? Lan duvarmış. Dayı sen kimi tarıyorsun? Hop, bizimkiler buraya gelmiş bile. Güzel. Hiç güzel değil. Tank geldi. Patlattık mı? Helal lan bize. Tertemiz. Asist de geldi. Lan nereden gidiyorduk ha? Şuradan mıydı? Bizimkiler bayağı baskılı oynuyor. Beğendim.
We are losing objective Charlie.
Şurada düşman. Düşman yok. Ama her an karşımıza çıkabilir. Dedik, öldürdüler mi? Aynen, öldürme yardımı dedi. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Düşman B'ye gelmeye çalışıyor. B'yi verdirmeden gidip şey yapalım, savunalım burayı. Gelemesinler. Ne var burada, bir şeyler var ama dinamit var yerde. Ben patlatamıyor muyum ya onu? Heh, patladı. C tarafına geliyorlar. Dayılar şu C'ye gidelim hemen. Karşımızdan çıkacaklar.
Bak mesela bir arkadaşımız burada. Oradan sniper bakıyor. Ay orada adam. Helal. Bizimkiler bayağı ataklı oynuyor ya, beğendim. Ne yaptın lan? Vurdum ona birazcık da. Öldürmeye yetmedi. Uy, bayağı kalabalık. Nerede? Arabada mı doğduk? Kim ne atıyor lan? Vuramadım mı ya o adama? Gelin gelin arkadaşlar. Geliyor. Buradaki elemanların hepsi öldü mü ya? Denedim. Belki gelen giden vardır diye ama. Hiç hoş olmadı bu. Oğlum 11 canla kaldım burada ha. Kaldım. Güzel, son anda sis geldi bir. Kimse yok, kaç. Sağımızda adam var. Tank da geldi. Parabellum'la vurdu adam. Parabellum çok sağlam silah. Doğdum hemen sol tarafta düşmanlar. Şöyle atsam ne olur? E işte bir şey olmazmış. Peki ben şöyle bir şey yapsam ne olur? Var mı burada bir düşman vardı? Evet, seni arıyorum dostum. Neredesin ya? Ne yapıyorsunuz oğlum, burayı mekan almışsınız. Kaç vurdum ya? 74 birine, birine başka bir şey. Şunu bir alın bakayım. İlerlemem lazım. Şu eve gireyim. Güzel birini çıkarttık oradan.
Kim sıkıyor lan? Yerden biri sıkıyor ama. Oradan da geliyorlar. Bu evde kimse yok değil mi? Tamam. Bura nasıl ev oğlum? Parçalamışsınız. Ayıp değil mi lan? Tank mı var reis orada? Tankı paramparça etmiş helal. Smoke'um yok. Smokesuz ilerlemek biraz sıkıntı olabilir benim adıma. Hele de böyle açık yerler için. O yüzden şu aradan gitmeye çalışacağız. Yine şuradan girelim de burada sıkıntı ya. Dayı bir de burada tuzaklı bomba var ha. Girme girme. Sıkmaya korktum, patlatacaktım onu da. Kalabalık orası. Oo, sol taraf haritaya bak. Kim öldürüyor ondan? Geliyorlar. Gelmedi. Hala var. Ayak sesi geliyor. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Onu da vurduk, güzel. Buradan gitsem mi ya? Ha, bizimkiler gelmiş oraya. O yüzden ben şuradan gideceğim. Bizimkiler oradayken. Bir smoke tazelenmedi ya. Smoke gelseydi daha rahat oynayacağız da. Kim sıkıyor lan buraya? Biri sıkıyor. Denedim. Hayır dur, ben seni sipere alırım. Oh, tank da güzel yere çekmiş ki. Çaldım adamın kilini. Alsana lan. Alamadım ya. Şu yukarı bakalım mı? Kim var kim yok burada. Kimse yok. Şuraya bakalım. Var mı burada biri? Burada da kimse yok. Şuralar kırılıyor mu? Daha fazla kıramadım. Şuradan ben kendime bir mermi alalım da. Ay, bizim adam diye gördüm onu. Vatandaşlar A'yı ele geçirmeye çalışıyor. Bizim elemanlar da A'dan doğup diğer tarafa gidiyor. Allah. Ses ettik. Güzel vurduk bunu. Hala adam var burada. Solda.
O arkadaşı vuralım. Bir tane daha geldi önümde. Evde mi? Vurdular, güzel. A'yı yar etmedik. O çok güzel oldu. Şöyle puan kasalım biraz da. Hadi gidelim C'ye şimdi. Şurada kesin düşman vardır ya.
An enemy armored train is en route.
Allah, bir de şimdi tren mi gelecek? Hiç hoş olmadı bu. Bak sıka sıka gelir, ben o yüzden kaçtım buradan. Aa, burada adam varmış. Ha, öldürdüler. B'ye gelmiş bu sefer de. B'yi çekiyor adam. 35 ne oğlum ya? Ne var lan? Gaz mı atıyorsun oğlum? Maskem var benim. Obrez. Canım kalmadı ama olsun. Burayı çektik en azından. Sıhhiyeci lazım. Şunun da mermisini reloadlayalım da. Güzel. Vay, adam oraya pusmuş.
Butter.
Arkadaş tanktan doğduk. Başımıza neler geldi. Tank patlayacak. Lan ne kadar adam gibi duruyorsun be. Adam biz zaten de şuna bak.
We have lost objective Duff.
Dayı yavaş gel. Sen de gel. Bana sıkıyorlar, ben buradan kaçarım artık. Şaka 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 yaptım. Kaçtım. Nereye girdim lan ben? Çok garip bir yere girdik. Çık buradan. E'ye girelim hadi.
Oradan gidemeyeceğim. Peki ben şuradan dolanmam nasıl olur? Çok da mantıklı bir fikir olmazmış. Tren nerede ya? Treni patlatalım mı artık? Burada sıkıntı. Şu yukarı çıkalım. Sanki gelen var diye atladım ama gelen de yokmuş. Tren yakınlarda mı ya? Oy, güzel vurduk adamı. Nereden vurdun lan? Oğlum kafam görünüyor muymuş oradan? Kocaman kafam var. Aha.
A flame trooper kit is available at your location.
Gelme lan, ben alacağım. Ehey, ben aldım. <laughs> Dayım bana küfür etmiyorsundur umarım. Şimdi gidip de öleyim ya. Boşa almış gibi olacağım. Oha oha.
We have lost objective Charlie.
Adam nasıl 15 canımı bıraktı benim ya. Neyse bir kill almadık demeyiz en azından. Ağlar koşamıyorum. Can lazım bana. Hiç medik oynayan yok mu ya etrafta? Hala 15 canım var arkadaşlar. Heh. Alın lan. Yanın. Biraz arttı canımız. Şuradan dolansam nasıl olur?
We have taken objective Duff.
Selamun aleyküm. Kimse yok mu lan burada? Oğlum çok pis vuruyorlar bana. Geldim geldim, buradasınız. Güzel.
We are losing objective Butter.
Nereye kaybediyoruz lan? E'yi kaybediyoruz. Açılın açılın açılın. Açılın, temizlik yapacağım.
Çaldılar kilimi.
We have lost objective Edward.
Oğlum bu parabellumcular çok seri tarıyor. Hiçbir şey yapamıyorsun ya. İlla biz de mi parabellum oynayalım arkadaş? Herkes parabellum oynuyor. B'ye gidiyorlar. Yettim. Hop, alevciyi öldürdük. Kardeşim benden habersiz makinayı alırsan keserim seni ve zafer dedi. 29-13. Çok ölmüşüm ya 13 kere. Ama bu haritayı hiç paylaşmamıştım. Bunu da paylaşayım. O yüzden atacağım bu videoyu da. Beğenilerinizi bekliyorum. Hadi bakalım.